Herkese merhaba, Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Aklinizdaki kişi, kalbinizdeki kişi aynı açılımı, bu açılımı çok seviyorsunuz. Gerçekte nasıl ama siz ne sanıyorsunuz? Sizin düşünceleriniz gerçekle uyuşuyor mu, örtüşüyor mu? Biraz da burada işte arka planda olan bitenleri de anlayabiliyoruz. Bu açılımı bugün yapmak istedim. Bakalım neler çıkacak.
Evet. Kartları açalım. Öncelikle burası sizin düşünceniz. Yani onunla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin için ne düşündüğünü düşünüyorsunuz. Ve burası gerçek. Yani gerçekte nasıl olduğu. Burası da olası gelecek sizi neler bekliyor olarak açtım. Evet, şimdi burası ya gerçekten çok güzel çıktı, pozitif çıktı. Değilse bile yakında bu enerjileri geçeceksiniz demektir. Çünkü siz onu çok hissetmeye başlamışsınız. İçiniz böyle kıpır kıpır, sanki sizi hatırlıyor, daha sık sizi hatırlıyor, anımsıyor. Belki hatta size böyle göndermeler yapıyor olabilir. Sizi düşündüğüne dair böyle <clears throat> somut da değil ama hani Şarkılar, geçmişe dair ikinizin arasındaki bir şarkı ya da şiir ya da sadece enerji olarak hissediyor olabilirsiniz. Gerçekten de bir şekilde diyorsunuz ki ya o benim evleneceğim kişi, o da beni seviyor. Bu enerjiye geçmişsiniz. Sanki böyle içe dönmüşsünüz. Geçmişi değerlendirmişsiniz. Arkanızda bıraktığınız süreci değerlendirmişsiniz ve diyorsunuz ki beni seviyor. Beni seviyor. Ve içiniz kıpır kıpır, ondan bir mesaj gelecekmiş gibi hissediyorsunuz. Her an böyle mesaj attı, atacak, geldi, gelecek. Ve şöyle bir bilinçtesiniz. Genel olarak şu anda zaten güncelinizdeki evet bir şeylerin zamana ihtiyacı var. Sabır gerekiyor. Biliyorum oluyor yavaş ama sağlam olarak oluyor. Ve biliyorum ki ben emeklerimin karşılığını alacağım. Bunu ruhunuz söylüyor. Ve size de bir teklifle geleceğini düşünüyorsunuz. Yani gerçekten emek verdiniz. Hayatınız, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Yeni bir başlangıç yapacaksınız onunla. Ve hayat dersleri var aranızda ve bu hayat derslerinin yani kadersel bir durum var aranızda. Belki rüyanızda rüyalar görüyorsunuz, belki ve onu rüyanızda görüyorsunuz. Belki rüyanızda size sizi sevdiğini söylüyor. Ve evleneceğiniz kişi olarak müjdelendi size rüyanızda. Dediğim gibi hani burada da hani evlenmek, ondan bir teklif almak, evleneceğiniz kişi olması ama evet sabır gerektiği ve vakti geldiğinde, doğru zaman geldiğinde de bunun gerçekleşeceğine inanıyorsunuz. Çok fazla ben burada aslında daha çok gerçekten siz kendi merkezinize gelmeye başlamışsınız. Kendinize aslında daha çok güveniyorsunuz. Kendinize güvendiğiniz için de bu duyguları oluşturmuşsunuz. Hani artık ben burada büyük ölçüde korku almıyorum. Daha çok böyle pozitif, daha geleceğe olumlu bakmak. Korunduğunuzu düşünüyorsunuz. Onun da korunduğunu düşünüyorsunuz. Aranızda bir ruhsal bağlantı olduğunu ve bu bağlantının da korunduğunu, bunun çok büyük bir aşk olduğunu ve onun artık bu aşkı fark etmeye başladığını, belki artık hani bir uyanışa geçtiğini, farkındalıkların arttığını ve bu size coşku veriyor. Zaman zaman durağan hissetseniz de, zaman zaman deseniz de biraz daha zamana ihtiyaç var. Biliyorum doğru zaman geldiğinde gelecek. Biraz böyle inişli çıkışlı olabilir. Hani bir böyle hissedip sonra bir düşüş yaşıyor olabilirsiniz ama hemen bir yine kendinize düşüşe izin vermiyorsunuz. Hemen toparlıyorsunuz ve inançla ilerliyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını alacağınızı biliyorsunuz. Öğreniyorsunuz.
Biraz da kendinizi hani dediğim gibi kendi merkezinizde olduğunuz için kendinizi de daha fazla kariyere odaklamak istiyor. Yeni başlangıçlar yapmak istiyor ya da kendi işinizde yükselmek istiyor olabilirsiniz. Bununla odaklı olabilirsiniz. Ondan zaten eminim. Ya da ben zamana bıraktım. Zaman her şeyi gösterecek ama ben kendimi artık hani üzmeyeceğim, aşağı çekmeyeceğim, yıpratmayacağım. Çok güzel bir enerji çıktı burada. Dediğim gibi size yazmak istediğini hissediyorsunuz. Diyorsunuz ki benimle konuşmak istiyor, görüşmek istiyor. Ama belli ki cesaret edemiyor. Evet beni çok hatırlıyor, beni unutamaz diyorsunuz. Ne olursa olsun onun hani tek sevdiği benim. Ve o da bir gün cesaret edecek ve bana adım atacak biliyorum. Çünkü biz ayrılamayız. O da bunu biliyor, o da öyle düşünüyor diyorsunuz. Gerçek nasıl? Lütfen gerçek de öyle olsun. O kartlar açarken şu anda. <clears throat> Wow. Çok iyi. Bu ne? Evet, iletişim. Şimdi o kadar haklısınız ki yani, ama işte siz şu anda kendi merkezinize geldiğiniz için yani arka planda olan bir durum var. Sizin farkında olmadığınız bir durum. Öncelikle şu sabretme. Evet, bir şeyler zamanla oluşur. Zamanla anlayacak, zamanla birleşeceğiz. Düşüncenizin tamamen doğru olduğunu söylüyor. Gerçekle direkt örtüşüyor. Gerçekten sabır gerektiren bir durum burası. Yavaş ama sağlam olarak ilerleyecek ve birleşeceksiniz. Ve kesinlikle sevdiğiniz kişi, kalbinizdeki kişi sizi sevdiğine, bunu da artık eminsiniz, haklısınız da. Çünkü bu kişi evet geçmişi çok düşünmüş, gerçekten kararlar vermiş. Kararlar vermiş ve kararı sizden yana olmuş. Gelmek istiyor doğru, ama bir adaletsizlik olmuş geçmişte. O yüzden sevdiğiniz kişinin cesareti yok. İletişime geçmek istiyor. Fakat iletişime geçmekten gerçekten çekiniyor, korku çalıştırıyor. Çünkü burada iki tane ihanet kartı verdi.
Hem belki de sizin de hayatınızda biri var ve kıskanıyor. O yüzden cesaret edip gelemiyor. Ya da kendi hayatında biri var ve ayrılacak, özgürleşecek. Bunu çok net verdi. Ayrılması, özgürleşmesi ve bir mücadele içerisinde ya da bu içindeki kavga, sürekli adım atmak isteyip de atamayışı. Çünkü dediğim gibi geçmişte sizi aslında küçük düşürmüş. Geçmişte ya ihanet ya yalan bir şekilde sizi küçük düşürmüş ve bu durumun geçmişte çok ciddi olduğunun bilincinde. Ağır bir şey yaşattım ben ona diyor. Ona karşı hatalıyım ve ben ona hani iletişime geçmem ne kadar doğru olabilir? Çünkü o sizin enerjinizin farkında değil. O ona hala kırgın olduğunuzu, neredeyse hatta sizi kaybetmek üzere olduğunu düşünüyor. Kararını sizden yana almış. Evet, sizi çok seviyor. Fakat o sizin onu böyle heyecanla beklediğinizin farkında değil. Tam tersi sizi kaybetme korkusu içerisinde affetmeyeceğinizi düşünüyor. Nasıl adım atacağını bilemiyor. Bir ihanet ya da büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış çünkü. Çok uykusuz geceler geçiriyor. Ve yine kavga etmekten korkuyor. Sabrediyor, biraz sabretmeye çalışıyor. Zaman geçsin, ondan sonra eyleme geçeceğim diyor. Ve nasıl adım atsın, nasıl gelsin bilemediği için burada onun güncelinde gerçekten de her şeyi göze alıp gelmek ve siz nasıl karşılık verirseniz verin, onun bunu kabul ederek adım atması gerekiyor. Fakat çok hala korkunun çok ön planda olması eyleme geçmesini engelliyor. Ama aslında bir yerde de konuşmaya çok ihtiyacı var. İstiyor, çok istiyor gelmeyi. Ama dediğim gibi şu an zamana ihtiyacı var. Onun bu enerjiden çıkması için. Eğer hayatında biri varsa ve ayrılık sürecindeyse ciddi bir ihanet ya da ciddi bir hayal kırıklığı, büyük bir mücadele, kavga, kaosun içinde de olabilir. Ayrılmak istiyor, belki diğer taraf bırakmak istemiyor. Ya da diğer taraf belki ona ihanet etti, belki hayal kırıklığına uğrattı, onun mücadelesi, kavgası vesaire vesaire. Burası hani biraz kaotik çıktı açıkçası. Önünü çok fazla görebildiği bir süreçte değil. Hayatında bir şeyler ciddi ölçüde ters gidiyor ve toparlaması gerekiyor. Onun için de zamana ihtiyacı var. Ama burada biraz da gördüğünüz gibi artık ilahi adalet de var. İlahi adalet çıktı. Kendi yaptığı haksızlığın farkında, adalet getirmesi gerektiğinin farkında. Ve bunu sağlamadıkça da işlerinin Düz gitmeyeceğinin farkında. Sizi sevdiğinin farkında ama bir de burası uyanış veriyor. Yani gerçekten de evet artık biliyor, aranızdaki özel bağın farkında. Uyanışa geçmiş, rüyalar görüyor. Rüyaları biraz böyle onu korkutuyor gibi. Bunları dengelemesi gerekecek eyleme geçmeden önce. Ki sonra neler oluyor diye sorduğumda evet burada artık hani ağır da olsa belirli kararlar zaten almış ama eyleme de geçecek. Daha çok dinlenme süreci biraz burası zamana ihtiyacı var gerçekten de. Bir böyle mola gibi bir durum çıktı. İçe dönecek, dinlenecek, yenilenecek. Ondan sonra işte burada yüzleşme var. Aydınlanmasını sağlayan sizsiniz. Bakış açısı değişecek. Şimdiye kadar aranızda bir ilişki olmaması için kendince oluşturduğu nedenlerin hiçbirinin önemi kalmayacak. Büyük ölçüde aydınlanma yaşıyor. Bir de çok fazla sizi rüyasında görüyor. Ve görmeye devam edecek. Ve işte kader çarkı, aranızdaki durumun kadersel olduğunu söyleyen kart ve ihanet. Bu ihaneti yine veriyor. Burada da verdi. Bu ihanet burada yüzleşme olacak dediğim gibi. Bir haksızlık söz konusu olmuş. Bir yüzleşme olacak. Çünkü aranızdaki gerçek aşk ve bu gerçek aşka ihanet etmiş. Yani çok üzücü burası. Bu hata yapmış gerçekten de. Kadersel bir aşk yaşıyorsunuz. Ama araya giren bir hain, bir hain ya da hainlik söz konusu olmuş. Ve bu onu mahvediyor. Gerçekten de uykusuz geceler, nasıl ben bunu bu kadar mahvettim, nasıl fark edemedim? O yüzden şu an güncelde eyleme geçmeye çekiniyor. Siz geçmişte birçok durumu şifalandırmış, kendi merkezinize gelmişsiniz ama siz geçmişte çok acı çekmişsiniz. Bakın burada ciddi bir ihanet var. Yani bu çok büyük bir düşüş, çok büyük bir hayal kırıklığı. Sebebi her ne olursa olsun. Ve bunun gayet farkında. Şu anda ve bunu nasıl düzelteceğini bilmiyor. Olası gelecekte işte tam da bunu düzeltmek isteyecek. Ve cesaret edip eyleme geçecek. Dediğim gibi yani burada bazı yükleri de var. Öncelikle ben aklınızdaki kişinin gerçekten atalardan gelme yükleri olduğunu düşünüyorum. İnanç kalıpları. Burada da çünkü bazı bakış açısının değişeceği, bunun altında çok ezilmiş ve hayatı boyunca da ezilmiş bunun altında. Hani sadece sizle alakalı konularda değil, genel olarak hayatını etkileyen konular bunlar. Atalardan gelen bu inanç kalıpları ya da dünyaya bakış açısının onu ne yazık ki istemediği noktaya getirmiş ve şimdi de bunu düzeltmesi gerekecek. İşte tam burada bir aydınlanma yaşıyor ve bu aydınlanma yaşanması gerekiyor ki siz birleşebilin, çünkü asıl engel bu.
Ve kader sizi bir daha karşılaştıracak. Bir daha karşılaştıracak. Evet, hala korkarak adım atacak. Korkularını hala yenemiyor. Olası gelecekte de ama cesaret edecek. Bu sefer kafasına yara bandajı da var. Ama cesaret edecek ve bir mentoru var. Onun cesaret etmesine yardımcı olacak bir arkadaşı var. Ya da gerçekten belki psikolog ya da mentor biri var. Diyecek ki hadi cesaret et ve adım at. Çünkü bu kişi bu yükü taşıyamıyor. Bunu size net söyleyebilirim. Bu yükü taşıyamıyor. Sistem onu rahat bırakmıyor. Evren onu rahat bırakmıyor. Canını yakıyor. Nasıl sizin canınızı yaktıysa onun canı da aynı o şekilde yanıyor. Çünkü bu kişi size aşık. Burada büyük bir aşk var. O yüzden de bu duygu onu size getirecek. Korksa da korkarak gelecek. Evet canlar, açılımınız böyleydi. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şeyi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.